Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Slot Bey ben. Sweet Bonanza bindeyiz. İyi seyirler diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Telegram'a da gelerek çekiliş ve etkinliklerimize katılabilirsiniz. Haydi bakalım Bonanza. Şöyle güzel bir başlangıç yapıyoruz. Umarım bizi buradan kazançlı çıkartırsın. Sağlam bir satın alma yaptık. Haydi aslan parçası. Şov bekliyorum oğlum senden. Yapman gerekeni biliyorsun. Geçerli kombolara büyük x'leri evet buluşturmamız lazım. Adamsın, devamı gelsin. Haydi oğlum yapıştır gelsin. Çok güzelsin oğlum be. yüz çarpan mavileri de oturtturmamız muazzam oldu. Ver erik yeşil. Yakışır lan Bonanza. Yeşiller de indi. İşte bu abi. Çok güzelsin, elli x daha indirdik. yüz elli çarpanla destan yazıyoruz. Evet. Efsane başladık oyuna. İşte bu. Harikasın be Bonanza. Yap lan şovların devamını. Destan yazalım bugün. Güzel başlangıçları severiz. Şans bizden yana, avantaj bizden yana. Son spindeyiz. Ver son spinin hakkını. Güzel. Hiç sorun değil abi. Evet. Efsane başladık. Dümen bizde. Yeniden süper free spin'le devam. Haydi aslanım benim. Bak. Buranın hakkını verirsen güzel olur. İkinci oyundan da aynı performansı bekliyoruz. Umarım güzel ekranları burada da görürüz. Tamam. Kombolarımız etkili olsun. Seriden patlamalar bekliyoruz. yirmi beş çarpanımız var. Yap gelsin oğlum burada bir şov daha. Haydi oğlum üzüm karpuz. Adamsın, ikisi bir arada. Çok güzel yirmi çarpan daha düşürdük. İşte bu. Tek spinde güzel. Daha devamı var. Devam ediyoruz. Haydi aslan parçası yap gelsin. Adamsın oğlum, yetmiş beş yüz oldu. Güzel. Destan yazıyoruz. Destan. İşte bu abi. Yapıştır gelsin lan Bonanza. Neler yapıyorsun neler. Evet işte bu kadar abi. Çok güzel başladık oyuna. Şansımız yaver gidiyor. Son iki spinde de çok güzelsin. yüz yirmi beş çarpanımız var. Lan patlasa var ya neler oluyor neler. Çarpanların güzelliğine bakar mısın? Güzel x'ler. Güzel çarpanları yakaladık. Biraz daha geçerli ekranlara oturtturursak daha da güzel olur. Evet güzelsin. Ve de özelsin. Şimdi gel bakalım. Devam abi. Şansımızı kırmayalım. Oyun akıcı. Çok güzel ilerliyor. Bakalım. Üçüncü oyunda da aynı performans görüp daha da büyük kazançlar elde edebilecek miyiz? Haydi bak güzel devam etsin. Adamsın oğlum be. Yap gelsin lan şovunu. Çok güzel. Çarpan yükselt. Adamın ham maddesisin. yüz çarpan düşürdü be. Neler oluyor neler. Tek spinde oyunu kurtardık. Daha sekiz spinimiz var. sekiz spinde de bakalım Bonanza bize ödemelere devam edecek mi?
Evet, bir insanda şans olacak abi ya. Tamamen şans bence. Zamanlama ve şans. İkisi bir arada. Mavi. Çarpanlarımız gelsin. Bak. Güzel. Boş çevirmedin bizi. Teşekkür ederiz. Şükranlarımızı sunuyoruz Bonanza. dört spinde de seri bir patlama daha yakalar mıyız? Evet. Güzel. Zararımız yok. Güzel bir artımız da var. Şöyle destan yazmanı bekliyorum senin. Bak bir beti yükselttik. Burada hakkını ver. Hakkını ver. Fişi çekelim. Haydi aslan parçası yetmiş beş çarpanımız var. Adamsın. Devamı gelsin bu komboların. Çok güzelsin oğlum be. İşte bu. Her spinde big win. Bakalım oyunun sonu nereye gidecek? sekiz spini dolu dolu geçirelim. yirmi beş çarpan elmalar. Haydi aslanım be. Biraz daha çalışsam var ya neler olacak ama gel bakalım. Sen yeter ki ödeme yap. Evet dostlar. Haydi gel bakalım. Bundan sonra fazla şansımı zorlamam. Ne öderse buradan ayrılırız. Gerekeni yapmış. Devamını da yapıyor. Neler yapıyorsun? elli x'ler, yüz x'ler, yüz elli x'ler havada uçuştu be. Çok güzel bir oyun serisi yakaladık. Burayı çalıştırır mısın? Haydi be. Çalışsa karpuz yeşil üzüm. Beklentiler arasındaydı ama sorun değil. Alacağımızı aldık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.